Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Perşembe, haftanın bizim için başlangıçtır. İnanılmaz toplar geldi. Bugün burada bir top açılımı yapacağız. Küçük bir oyuncu değerlendirmesi yapacağız. Aynı zamanda gece 12'de canlı yayınımız var. Canlı yayınlarda bizi takip edin. Twitch'te 12'de top açılımı yaparak toplar gelene kadar, bütün epikler gelene kadar top açılımı yapacağız. Hedefimiz tabii ki de Makalele olacak. Onun dışında ekstra ÇH falan ihtiyacımız yok. İnanılmaz beğeni yapmayı ihmal etmiyorsunuz. İsterseniz öncelikle gelin Player of the Week kısmını bir kontrol edelim. Biz epiklerden top açacağız. Player of the Week'ler hangisi iyidir kötüdür bunlardan bir bahsedelim. Dybala performans A gelse de dikkat edin. Kartı çok beğendim ayrı. Ama istikrarsız form olduğu için A performans olduğu hafta bile düşüşte gelme ihtimali var. Bunu daha önce yaşadık, haberiniz olsun. O yüzden olur da böyle A performans diye çıkardığınızda çok sevinmeyin. İstikrarsız bir formu var. Santrfor pozisyonunda gelmiş. Bitiriciliği de falsosu da hız ve hızlanması da bir tık yeterli. Zaten inanılmaz özellikleri var. Dybala kesinlikle gelirse ben oynatacağım az kadromda. Gavi sol kanat geldi. Sol kanat olarak performansımıza baktığımızda yine güzel, bitiricilik olarak her zaman her kartı kötüydü. Ama diğer kartları iyi. Diğer özellikleri iyi. Rashford yine top kontrolü düşük. Bitiriciliği maalesef düşük. Pasör yetenekleri de düşük. Sadece hızlı bir oyuncu ve kontrol oynayanlar için ideal. White ilginç bir oyuncu. Tiki taka oyununa inanılmaz gelebilecek bir oyuncu. Gördüğünüz gibi yerini orta tek pas gibi özellikleri de var. Santrfor oynasa da go pozisyona kadar bütün pozisyonlarda oynayabiliyor gördüğünüz gibi. Bence çok çok önemli. Kubo geliyor. Kubo torpilli bir oyuncu ama bitiricilik olarak her kartı kötü geliyor. Bu kartı da kötü. Marş'ın geleceğini duyurmuştuk. Çok kötü geldi, haberiniz olsun. Thiago Silva çok ağır bir defans oyuncusu. Defansif özellikleri güçlü olsa da ben beğenmiyorum. Kaleciye çok bakmaya gerek yok. Ben Yedder pasör yetenekleri çok üst düzeyde değil. Hızlanma konusunda fena değil ama hızı kötü. Bir pivot forvet olarak 1.70 ama ceza sahası içi oyuncusu. Belki gizli forveti alırsanız bir şey yapar ama ben fırsatçı golcü de olsa SF'de iş yapmayacak. Rahmani'nin geleceğini duyurmuştuk. Rahmani beklediğim performansın çok altında geldi. Defansif özellikleri, agresiflik, hız ve hızlanma fena değil ama pasör yetenekleri bir tık iyi olsa da top kontrolleri çok hoşuma gitmedi. Ama gelirse bakarız. Lookman'sa sonradan oyuna girebilecek bir süper yedek diyoruz ve burayı geçiyoruz şimdilik. Peki asıl gelelim kısma Makalele ve Peter Cech, Drogba. Açıkçası Makalele her zaman oyunda iş yapar. İyi bir fulllediğinizde ciddi anlamda iyi yerlere gelecek bir oyuncu. Drogba bir pivot forvet, daha hızlı gelmesini bekledik ama gelmedi. Gelmesi lazımdı. Yani şu hızı 85'lere çıkarmaları lazımdı. Olmadı. Peter Cech çizgi kalecisi, 1.96 boyu var. Çizgide çok iyi. Bence Dida'ya çizgide rakip olacak kadar iyi. Ama bu kaleci savunmacı kaleci ne anlama geliyor? Babacım karşı karşıyalarda çizgiyi terk etmiyor. Üçgene bassanız da kolay kolay terk etmiyor. Böyle bir sıkıntısı var diyoruz ve video olarak geçiyoruz. Top açılımına geçiyoruz.
Hızlı geçeceğim tabii ki de. Çünkü 20 tane top açacağız. Yani 150 top var şu anda. 130'a indireceğiz. Bakalım bu 20 topta bize bir şeyler verecek mi? Çok merak ediyorum. Belki Player of the Week kısmından da açarız. Okeyledik, tekrardan anlaş diyoruz. Sizler bu arada kimleri çıkardığınız yorumlara yazarsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Gerçek anlamda iş görebilecek. Daha sonra videonun sonunda bir İsmail abi bu bizim kadroyu oynatıyor artık. Hatta şunları serbest bırakalım, hiç kendisine de eziyet olmasın. Bizim kadromuz kendi as kadroyu daha çok bize verdi. Bizim yedek kadromuz da oynuyor. Yedek kadroyu ne hale getirmiş bir onu da kontrol edeceğiz. Ama bakalım öncelikle 20 topta verecek mi? Şöyle serbest bırakıyoruz. Jorginho oyunda, bu da ağır oyunculardan biridir. Net söyleyeyim, hani bu 3 kart içerisinde Makelele ciddi anlamda çok kaliteli. Oynatmayanlar için ben de oynatmadım. Legendary'si vardı rakiplerde. O Legendary kartı bile beni çok zorluyordu. Edgar Davids efekti verebilecek bir oyuncu oyunda. Ama net bir şey söyleyeyim. Tabii ki de Patrick Vieira eder mi? Onu birlikte kontrol ederiz Patrick Vieira geldiğinde. Çünkü ciddi anlamda Patrick Vieira boy anlamında da çok uzun. O yüzden büyük bir artısı oluyor. Ama hayalim şu: Patrick Vieira'nın yanına iki tane yanına Edgar Davids ve Makelele gibi pırpır iki tane oyunu iki yönlü oynayabilen adam koyup inanılmaz presli bir oyun sistemine geçmeyi açıkçası çok hayal ediyorum. Bakalım as hesabımızda Makelele'yi de bulursak tek bir Vieira eksiğimiz kalacak. Gerçekten çok keyifli olacak. 7 top, bu 8. topumuz. Bakalım kim gelecek? İlk 8 topta benim her zaman söylediğim ilk 10 topta verirse bir tane verir. Onun dışında çok zorlamamak gerekir diye ama ister istemez tabii ki de zorluyoruz arkadaşlar. Okeyledim, tekrardan anlaş dedim. 9. topumuz. Bakalım 9. topta kim gelecek ve bu da karavana oluyor. 13 numaralı formasıyla Guetta geldi. Takıma girmeden hemen siliyoruz. Bu kadro da fena değil. Zaten videonun sonunda bakacağım, merak etmeyin. Ama gerçekten keyifli bir kadro. Tabii biraz daha şekillendirmek, biraz daha belki birkaç tane oyuncu takviyesi yapmak gerekiyor. Kadroyu gösterdikten sonra lütfen videodan ayrılmayın. Kadrodan gösterdikten sonra sizden şunu isteyeceğim. Hangi mevkilerde ne eksiği var bize yazın ki biz de bilelim, sizin o tecrübelerinizden, o büyük tecrübelerinizden yararlanarak kadroyu belki böyle bir şeyler yapabiliriz. Böyle bir Nusret'in tuz ekmesi gibi bir şeyler serpiştirebiliriz arkadaşlar. Serbest bırak diyorum Havertz'i. Tekrardan açacağım. 11 top açtık. Bu 12. topumuz. Bakalım 12. topta kim verecek? Bir tanesini böyle yavaş geçelim. Çok fazla seriye bağladığınızda oyun ister istemez biraz daha geç verdiğine inanıyoruz. Bir sonuna kadar bunu bekleyelim. Zamanınızı alacağım ama kusura bakmayın. Bu arada şöyle bir 1000 like'ı geçelim dostlar. Kaleciyi verdi. Arizona geldi.
Kepa değil mi bu ya? Kepa değil mi? Kepa. Evet. Hücumcu kaleci olarak. Bu arada Neuer'in sağlam bir kartı geldiğinde bir hücumcu kaleci Neuer'e geçeceğim artık. Gerçekten özellikle defansı önde kurduğumuz için arka tarafa gelen toplarda o Neuer'in o çıkmalarına ihtiyacımız var. Şöyle sağlam bir Neuer, Konami duy sesimizi, sağlam bir Player of the Week'e Neuer ya da bir paket olarak Neuer'i getirirse çok mutlu oluruz. Artık birazcık böyle biraz daha böyle agresif bir futbol istiyoruz. Özellikle artık makaleler falan da geliyor. Agresif oynamak lazım. Bir top açılımı daha. Bu arada bütün kutudaki kalecileri verdi. Hafife almayın. Mendy GP ile alınan en sağlam kalecilerden biridir arkadaşlar. 4 topumuz kaldı. Şu 4 topumuzu da açalım. Daha sonra İsmail abimizin bir de kadrosuna bakalım. Kadrosunda neler eksik, neler var. Birlikte kontrol edeceğiz. Longstans geldi. Büyük ihtimal düzgün okuyamadım ama o da çok fazla kendi ismini okumazdı diye düşünüyorum. Son 5 topumuz. 5 topta bir tane epic ya da big time istiyoruz. Vermiyordu. Mobilde çok pahalı. Burada biraz daha ucuz tabii toplar. İnşallah konsolda da artmaz fiyatları ama mobilde özellikle 20 topta gelmemesi demek ciddi anlamda çok büyük bir ekonomik durum demek. Hakikaten inşallah hani burada biraz daha çok geç veriyor ama inşallah mobilcilere ya da PC Steam'den oynayanlara, Xbox'tan oynayanlara biraz daha çabuk verir diye düşünüyorum. İnşallah yani bunu temenni ediyorum. Çünkü onlar neredeyse bizim iki tane açtığımız top fiyatına bir tane açabiliyorlar. Bir top daha açtık. 11 numaralı formasıyla Martinelli geldi. Son iki topumuz. Yavaş geçiyoruz. Önemli bir şekilde. Hadi bismillah. Ver oğlum bir tane lan. Hadi. Neyse bunu da geçiyoruz. Son topumuza kalacak. Son topta bakalım kim verecek. Olise'yi verdi bu topta. Ve hadi bir de big time verir misin? Anlaş diyorum. 20 top açacağım. İsmail abi orada hepsini kullan dedi ama kendisi de açsın diye bırakacağım ve son topta da karavana. İsterseniz gelin kadroda neler eksik? Acaba Makelele için İsmail abi zorlasın mı bu hesapta? Ya da Drogba ya da Peter Cech'e ihtiyacı var mı? Bunlardan birazcık bahsedelim. Hemen şöyle geliyorum. Ya da Player of the Week'te şu oyuncu için açılabilir diyebilirsiniz. En son kadroyu bu şekilde yapmış. Roberto Carlos ve Arnold'u görüyoruz. Sanki böyle ortaları yüksek bir şekilde ayarlamış bunları. De Paul, Kante, Joshua Kimmich orta sahada inanılmaz agresif bir oyun istiyor diye düşünüyorum. Van Nistelrooy ve Rummenigge de var ileride. Açıkçası ikisi de yüzlük ama özellikle Rummenigge çok büyük bir silah. Van Nistelrooy var. Yedekte baktığımızda Stojkovic var. Mesela Mbappe'si de var. Bana göre forvet anlamında bir eksiği yok. Burada Kante ve Joshua Kimmich var. Tabii bunların performansları C şu anda. Bir oraya bir Makelele belki olabilir. İhtiyacı var mı? Lütfen yazın. Neymar var. Tchouameni var. Ronaldinho'su var. Merih'i var. Nesta'yı çıkarmış geriden. Bir de şuraya baktığımızda şöyle genel dediğimizde Lewandowski'si var. Romario'su var. Rafael Leao, Kounde'si var. Kounde bu hafta iyi bari C'ye gelmiş. Geçtiğimiz hafta kötüydü biliyorsunuz ki. Icardi D geldi. Ne oldu da D geldi lan bu adam? Gol atamadı diye mi? Hakim Ziyech, Beto, Kerem Aktürkoğlu A gelmiş. Bu arada biz de kadro kurarken bir iki tane şöyle A performans oyuncuyu, hani kullanmadığımız oyuncuyu da kadroya alabiliriz arkadaşlar. Sizden ricam bu kadroda kimler eksik yorumları lütfen yazmanızı rica ediyorum. Bizim için çok çok önemli sizin önemli yorumlarınız. Değerlidir bizim için. İnanılmaz beğeni de yapmayı ihmal etmeyin. 1000 like'ı geçelim. Gece 12'de canlı yayınımız var. Gece 12'de top açılımları yapacağız ve bütün topları bulmaya çalışacağız. Gece 12'de bizi yalnız bırakmazsanız sizlere müteşekkir oluruz. Müteşekkir de 35 yılda herhalde 35 yıllık hayatımda 3 kere falan kullanmışımdır. O yüzden kıymetinizi bilin. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain. Turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this.